Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle beraber tamı tamına 500 tane sandık açacağız. Yanımda kuzenlerim Mehmet, Mizgin ve Özgür var. Görüyorsunuz, şimdi size sandıkları göstereyim. 608, 1156, kaç tane lan? 1561 tane klasik, 1102 tane malzeme, 94, 28, başka 69 tane premium var. Bakalım şunları bir birleştirelim. Nerede? Başka var mı başka? Kaç tane oldu? 120 toplam 129 tane premium, 204 tane malzeme, 184 tane de klasik sandık. Toplamda 517 tane yapıyor. Evet. Mehmet abicim, hangisiyle başlayalım abi?
Evet. İleride şimdi bak. Premium'la başlamayalım. O bir sonrakinde olsun. İlkine ne yapalım?
Tamam. Ne yapalım?
Bence malzeme yapalım mı abi?
Yapalım.
Olur.
Hadi başlayalım.
Aynen malzemeyle baş.
İlkine malzeme olsun. Hadi bakalım.
Kaç tane malzeme? 4 tane fazladan var.
Hadi bakalım.
Önce teklileri açıyorum o zaman.
Olur. İlki kimin şansına olsun?
Çabuk söyle.
Mizgin'in.
Mehmet abinin.
Hadi benim olsun. Tamam. Bu benim şansım.
<laughs> Tamam, bu Mehmet abinin şansına bakalım.
Ha.
Evet.
Evet, benim şansım.
<laughs>
Sefer Özgür'ün.
Bu tamam, bu Özgür'ün şansı için olsun.
Hadi bakalım.
Boş çıkarmış.
Bir tane. Bu Mizgin'e. Bakalım bir şeyler çıkartacağız bugün bakalım. 20. Bu da benim için. Baş çıktı. 10 oldu mu? Tamam. Kaç tane var ya? 200 tane burada. Evet, ne çıkartıyoruz buradan? Öncelikle şu arabayı istiyorum.
Bir araba çıkartırız ya.
Evet, şu kar 98'i istiyorum. Diğer efendim.
Bak. İlk onluda bir şey çıkmayacak ama ikincide araba çıkacak. Gel gör bak.
Çıkmazsa.
Çıkar.
Tamam, çıkmazsa bir şey söyle.
Pat diye güveniyorum. Çıkmasa tantuni ısmarlayacağım sana.
Aa.
Mersin'den rica.
Hadi bakayım. Süreli verme. Yine süreli. Ama aynı kıyafet. Oho, ne oluyor lan bu?
Devam edecek.
Yine süreli. Süreli. Evet. İlkinde bir şey çıkmadı. Mehmet abi geliyoruz. Bir tantuni kaptık mı?
İkinci arabamız geldi.
Tantuni kaptık, tantuni.
Tantuni geliyor.
Süreli. Yine süreli. Abi ne oluyor? <laughs> Abi normal bir şey gelecek mi artık? Evet. Tantuniyi kaptık.
Evet.
Tantuni.
Tantuni afiyet olsun. Evet.
Bir geçli patlatayım mı?
Kaçlı?
Geçli. Onunla patlatıyorum.
Olur.
Bu böyle olursa. Abo. Abi. Abi ne oluyor?
Mizgin beddua et.
Bundan bayağı bir gün kullanacağım anlaşılan. Ama hadi ya, güzel bir şeysin. Bir tane kırmızı öğe ver. Şuradan bir kıyafet alalım.
Başlık çok çıkıyor bak, setini verecek.
Baş çıkıyor işte baş.
Güveniyorum, setini verecek bak bu onun da.
Ya abi ya şunu bana süresiz ver yeter bak malzemeden. Şunu verse bana yeter. Normal kalıcı bir şey verme dedim de.
Aha verdi ama süreli.
Yok kalıcı daha vermedi ya. Verir, acele etme, kesin çıkacak. Güveniyorum.
İnşallah. <laughs> Çıktı.
<laughs> Bak bu sefer çıkacak.
Kalıcı.
Abi yapma ya.
Bu sefer benim şansım açık bakalım çıkacak mı bana da.
Geçli mi geçsiz mi istiyorsun?
Geçsiz.
Geç.
Eşsiz olsun ya.
Tamam.
Aynen. Belki çıkar bir şey.
Tamam. Hadi istiyorum bak ben kaç ay 6 aya yakın oldu. Biriktiriyorum bunu. Evet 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 evet.
Bakalım çıkacak mı?
Hadi be.
Hadi ama hadi ama hadi ama hadi hadi artık. Abi yapma ya.
Bu sefer de kendi şansını aç istersen.
Abi yok süreli veriyor bak ha paraşütü vermiş de paraşüt.
Bir tane tek sınırsız verdi.
Verdi.
O da paraşüt güzel değil ki abi.
Aynen.
Çok saçma. Bekleyelim.
PUBG böyle yapma. Kaç aydır seni bekliyoruz PUBG.
Bak çıktı çıktı çıktı.
Efendim?
Geldi aynen bak buradan geldi. Bak.
Geldi be. Bak şimdi geldi.
Abi <laughs> üst bir şey oldum.
Hop.
Yapma ya. Ne yap?
Abi ne oluyor ya?
Geç, geç iki kere verdi.
Kaç tane kaldı ki sandık?
Arkadaşlar yoksa PUBG bize yanlış mı yapıyor?
50 tane sandığımız kaldı.
50 tane.
PUBG.
O sınırsızlardan verecek ya sana.
Abi 50 tane kaldı.
Bir tane bile vermedi yani ha.
PUBG'de böyle anlaşmamıştık biz.
Bir tane sınırsız verse.
Yok bunu UC ile açsan var ya.
Verecek ya.
Evet 40 tane kaldı. Sırayla yapalım o zaman.
Evet.
O zaman
En son benim.
Bu sefer bu sefer Mizgin'den başlayacağım.
önce beni,
Mizgin az önce kendini sana koydu.
aynen bana başlıyor.
Aynen.
Aynen bilgiden başlıyoruz.
Hadi bakayım. Hadi Mizgin. Hadi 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 hadi. Abi bir şey ver artık ya. Güzel bir şey ver.
Abi şaka gibi ya bu ne?
Mizgin.
Aa,
Bunu kime yapalım?
Sıra Mehmet abinin şansına.
Tamam.
hayır en son benim.
Tamam. O zaman
Hadi Özgür.
Bu Özgür'ün şansı.
Bu Özgür.
tamam. Özgür'ün olsun bu da.
Hadi bakayım. Bak çıktı. Benim şansıma ise çıktı.
Bir bakayım. Of.
Çıkacak ya bak şimdi dönecek bir daha.
Abi
Olur olur.
Dönmedi lan.
Sıra kendi şansı.
bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Baran bu senin şansın çevir.
Bu da kendini sona bıraktı ya. Bu nedir ya? Oha.
<laughs> Direkt açıldı yalnız.
<laughs>
Ben hiçbir şey vermedim.
Bak, bak verdim.
Ya abi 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 yapma ya.
Ama süreni. Abi böyle bir şey yok ya.
Sıra Mehmet abi de.
Evet.
Kaç tane malzeme açtık şu an?
204 tane oldu.
104 tane hiçbir şey vermedim.
Aynen.
Bak. Evet. Bak hadi beni sevindir bak.
Ah,
Söz verdim o kadar.
bu ne abi, bitti.
Hadi.
Al.
Bu ne ya?
Şimdi o garantilerden aç bakalım
680.
Kaç tane var?
buradan söyle.
Garanti bekleyeyim. Şu G parayı da istiyorum ya.
Hangisini istiyorsun sen?
Şu arabayla Kar 98'i istiyorum. Kıyafet de çıkarsa güzel olur da ayrı bir şey.
O zaman önce kimin şansına olsun bu? Önce.
Önce Özgür.
Çanta da güzelmiş.
Aynen.
Çanta da.
Bir sefer en son
Sonra Mizgin.
Bak çıkacak.
Tamam. Sonra Mizgin.
G, ama önce G parayla devam edeyim mi?
Yok, sonra Baran. Sonra ben. Sonra Mizgin.
Aynen Cimpane de aç bence.
G parayla devam edeyim mi?
bence de G parayla
Ama buradan güzel bir şeyler çıkartırsak artık. Açayım mı bunları?
aç istersen ya.
Aç ben.
680 tane var. O zaman bekle. Şunu açalım bir önce birkaç tane. 700 yapalım artık.
Hadi.
Kafayı ilk defa mı verdi?
Hayır.
Yok.
Yok çoktan.
Önce de
Verdi ama. İşte şu an.
Tamam. Kaç tane?
Bu silah zaten bitirdi beni ya. Sınırsız gibi bir şey oldu ondan.
713 oldu. Tamam.
100 tane oldu.
Aynen. Evet. 8 yapalım bunu. Bence 2-2 paylaşalım. Ne diyorsunuz?
Aynen.
Aynen.
<laughs> Geç yapıyorum ama.
Aynen o da olur. Yap direkt.
Kaç oldu? 746.
Geç kapat geç kapat.
780. Dur. Tekle vuralım.
Son bir kere daha.
Ya tekle açayım. Geç açayım şöyle bir. 786 890.
Tamam.
Sınırsız mı?
Sınırsız verdi mi? Görmedim ben. <laughs> Şuna odaklanıyordum. Evet. Bu 8 tane var şu an. Kimin şansı?
Ama ben dedim bak akşam namazını kılıp gelelim dedim.
Önce Özgür.
Bak hep benden başladık.
Dinlemedim.
Şimdi Mizgin'den başlıyoruz.
Evet.
Ay.
Vahşi çöpçü seti. Bunu çıkarttık.
Hadi bu çıktı.
En kötü.
Haydi.
Araba çıksa daha güzel olacak da.
<laughs> Abi çok iyi olur.
Aynen.
Bak araba çıkacak.
Abi yapma ya.
Bir daha aynı şansı.
Ya.
Aynısını verme abi.
Sıra Özgür'ün şansı.
Araba geliyor. Tamam şimdi araba geliyor sorun yok. Araba geldi.
<laughs> Hayır ya.
Araba. Aa,
Hayır ya. Hayır ya.
Bir daha Özgür'ün şansı.
tamam kar 98 olsun hadi.
Ya aynı şeyler çıkıyor ya.
Şaka mısın sen ya?
Değil mi?
Bu Mehmet abi.
Sıra farklı verecekler.
Mehmet abi de sana.
Benim araba abi. Net.
Ah tamam. Bu
Ay.
İyi bak.
ama altı çıkarsa güzel.
Tamam.
Üst, tek ben ne
Aynen.
Aynen.
yapacağım?
Hiçbir şey aynen hiçbir şey yaramaz. Tamam ama şu an araba onu söyleyeyim.
Yapma abi ya. Vardı zaten.
Aa var zaten. Arabaya taktım ben ya.
Yine aynısını verdi.
Abi bu ne ya?
Oo, olmaz ki böyle ya.
Yok abi yok. Vermiyor.
PUBG.
Atacak bir dünya eşya oldu.
Vermiyor abi.
İyi oldu bu lazımdı.
Ne lazım ben bunu <laughs> Şuna bak ya, bu
Evet.
Böyle, böyle kullanırsın bunu.
ne? <laughs>
Evet set oldu bak.
Evet.
Set olması kötü. Böyle oldu gibi.
Ah geçti açık kalmış. Ya abi
Ah be.
Güzeldi ya.
Bir an sevindim biliyor musun?
Aynen. Onun süresi versin.
Tamam geldi bak geldi.
yok yok. Hiçbir şey çıkmayacak.
O değil o değil. Ondan bahsediyorum öbürü.
3 tane oldu ha kübü.
Bak bu çanta.
Bak
Ah süreliyormuş.
5.
Çok hızlı başlamış.
Yok bu malzemeden abi hiçbir şey çıkmadı ya.
Malzeme insanı delirtiyor ya.
İnşallah belki bundaki şansları gidersek de şey yapsak.
Aynen.
Evet.
Bundaki kötü şanslarımızı harca.
Diğerlerinde güzel bir şeyimiz çıksa şansımız.
Tamam moral bozmayalım o zaman. Devam. Ben konuştum PUBG ile.
<laughs> Ne dedin abi?
Konuştum ben PUBG ile gelecek. Hadi ama hep aynı şeyler. Hep gümüş para.
Dolandırılmışlar abi.
Ulan hocam niye gitti benim?
Allah. Sen UC ile açtın.
Nasıl ya? 10 tane şeydi.
Orada UC'yi açık bıraktın ya. Bundan da gitti biraz.
Al.
Hadi be.
Yine QB en alttaki şunlardan verdi sadece var ya.
Güzel. Şimdi premium mu?
Aynen premium'a geçelim.
Hadi bunda bir şansımız olsun bari ya.
Evet.
Kaç tane var premium?
129 tane.
120.
Dur bir bakalım ne çıkacak. Dur totem yapalım dur.
Ben
Bak.
Kimin şansına?
şu AVM istiyorum öncelikle.
Biraz aşağı gel bakayım neler varmış.
Aşağısı boş ya.
Hiçbir şey yok. Yukarı gel.
Şu AVM istiyorum.
O zaman sen AVM istiyorsun ama sana tava çıkacak.
Bir destansı çıkar.
Bir de kaç.
Bir destansı.
Bence sana o beyaz elbise çıkacak. Solundaki.
Olur.
Bu. Bu çıkarsa çok güzel olur.
Aynen bu.
Ama bu da çok güzel.
Olur olur.
Düşünme doğru.
Sanki biraz daha siyah daha güzel sanki.
Mantı renk almışlar. Evet bu da güzel, bu da. İkisi de güzel.
Evet.
Kaskına gerek yok yani bak o kadar da.
Aynen. Kask gerek yok.
Tekli çıksa da ama sadece kafa çıkarsa bir boka yaramaz.
Yeter ki elbise.
Hadi o zaman tavayı çıkartalım.
Önce 9 tane tekli açıyorum.
Olur.
Aynen önce 9 tane aç. Geçti yap istersen 9 tane.
Tamam.
1.
Bu ne lan? Kabin görevlisi şapkası
Olur.
<laughs> Sınırsız da başladık.
geldi.
Tavuk lazım da öyle değil mi?
Kaç tane oldu?
Bu benim şansım olsun.
Ay.
Oo güzel.
Güzel. Tamam. Garanti ödül ama bir şey olmaz. Güzel. Bekle. Şunu bir gönder.
Gönderdi.
Kaç tane kaldı ben onu saymadım. 5 tane kalmış.
5 tane aldım.
2. Ne abi? Abi bu bende varmış. 3.
4. Tamam. Şimdi geçi kapat istersen. Aa. Şimdi bastığını direkt geç yap.
Aa, <laughs> tam bu kimin şansımız?
Olsun.
<laughs>
Benim
Bu benim
Benim şansım.
şansım, hadi benim şansım.
şansım ya. Ha, özgür olsun hadi özgür.
Hadi benim şansıma.
Tamam.
Özgür olsun.
Bak bir şey çıktı ya.
Ay.
Of. UMP.
Yine mi garanti ödül? Tamam.
Aynen evet.
Özgür o zaman sana iki kere daha açayım onu.
Aç. Hadi bakalım. Bak elbise çıktı şu an. Şu an çıktı bak. Hop.
Evet.
Bak bak kim çıktı.
Basıyorum.
Sibel baş çıktı. Aa, güzel güzel.
Aa bak kas çıktı. Benim şansım işte.
Evet.
Oo, bak
Demedim mi? Demedim mi? Demedim mi?
bu lazımdı.
Güzel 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 güzel. Evet.
Evet.
Evet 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 evet. Tamam güzel başladım dur.
Şansımız döndü mü yoksa?
Malzeme sıkıntılı abi.
Abi ben
Bence bunda biraz şansımız olacak gibi.
işte ben ya benim
Tava da güzel. Tamam.
Tamam
şansım bu.
Güzel.
tamam tamam.
Süper.
Evet evet evet. Bir kırmızı. Ay!
Oy!
Abi.
Oo,
Oo!
Abi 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 abi. Bu güzel bu güzel.
süper. Süper.
Evet.
Süper.
Tamam bu abi.
Süper. Aa, bak kapat yayını.
Ben ya işte benim şansım bu.
Yayını kapat gitsin bu.
Videomuz buraya kadar.
<laughs>
Videomuz buraya kadar arkadaşlar.
Burada kalsın.
Bu güzel. Tamam.
Bak aldık mı be?
Evet.
Aldık. Bu
Şimdi AVM'yi
O,
kadar.
şuradan çıkartalım abi. Şu, şu baltayı istiyorum.
çok iyi ya. Aynen.
Pembiş pembiş.
Kıyafeti tut. Bak kıyafeti tut. Direkt kıyafeti tut. Bak çıktı.
Direkt kıyafet ya. Bu sefer geldi kıyafet.
Çok iyi oldu bak.
90 tane bu sefer mizgin
Sıra kimde? Sıra kim çıkartıyor bir şeyler?
Ben de.
mizgin yapıyorum. O 3 kere de mizginin şansına bakalım.
Hadi bakalım.
Evet.
O zaman hiçbir şey gelmeyecek.
Evet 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 evet. Evet. Ay <laughs> çok iyi.
Ay ses geldi.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Başlığı da var zaten bunun.
Çok iyi. Başı da geldi evet.
Sesi de geldi.
Ay bir dakika. Balta.
Ay.
Aha balta da geldi.
Oo.
Tamam, başka ne geliyor bakalım.
Ay, bu ne? Bu ne? Bunu çevirdin mi cidden sen? Tamam. Bunlar bende ne zamandır var ya?
Olur olur.
Bir iki.
Hizmetçi kıyafeti var abi.
Evet. Evet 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 evet. Bak premium güzel geçiyor.
Bakalım.
Premium
Aynen.
Evet.
Bir çıkartmadığımız destansı olacak.
Buradan da kıyafet.
50 level olduk. Royal Pass'ta. Bu boş çıktı bir ya da normal tamam. Geç.
Şimdi
Mizgin son bir şansın daha var. Ne çıkmasını istiyorsun?
Bak. Destansı çıksın. Sonra sen bize bir alfa.
Hangisi ama?
<laughs>
Soldaki beyaz.
Bu mu bu mu? Beyazını mı istiyorsun?
Aynen beyaz.
Geliyor o zaman.
Destansı çıkarsan Mizgin öbür RP'si senden hadi.
Geliyor.
Hadi bakayım. Mizgin bu el o kıyafetlerden birini çıkar. Ben söz sana alacağım.
Mizgin dua et Mizgin.
Çıkar.
Hadi. Bak Royal Pass diyorum. Hadi PUBG Royal Pass da. Royal Pass'ı duydu çıkmaz. Tamam bu kadar.
<laughs>
<laughs>
Royal Pass'ı duydu çıkmaz.
Mehmet abi şimdi senin şansına geçiyorum abi.
O zaman şimdi bak kıyafetlerden biri veya tava çıkarsa öbür sezonki Royal Pass'ım senden hem de elit. Kabul mü?
Elit. Hayır abi, elit olmasın ya.
Eli.
<laughs>
Aa, bak ama böyle olmaz. Böyle olmaz bana ne?
Tamam tamam. Tamam o zaman kıyafetler çıkarsa tamam mı? Şu ikisinden biri.
Tamam.
Kıyafetler çıkarsa elit istiyorum.
Kıyafet kime çıkarsa ona elit alıyorum.
Ben AVM çıkarttım. Bana ne var?
Kıyafet bana sana baş var, sen onu söylemedin artık.
Bak.
<laughs>
Oo, olmaz ki böyle.
Abi çıksın da ben
Bakalım çıkacak.
Hadi.
Royal Pass alırım, ona razıyım. Ya yapma, sis vardı zaten.
Bu varmış zaten.
Baş da vardı.
Başlık da vardı.
Evet. Hadi lütfen, hadi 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 hadi.
Hadi ama böyle.
Çanta güzel.
Çanta var. Çanta güzel.
Tabii güzel.
Çanta güzel oldu, tamam.
Çanta. Evet lazımdı.
Bu ne? Kış modası gözlük.
Gözlük çok önemli.
Bu nasıl bir gözlük?
Bence bir şey kalmadı.
<laughs>
Destansı elbiseler kaldı.
Evet.
Son şansım. Çanta çıktı cepte. Şimdi kıyafeti al.
Bak Firavun çıkacak şimdi. Firavun çıktı.
Çok hızlı dönüyorsun. Yavaş yavaş.
Evet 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 evet.
Evet.
Abi hadi hadi.
Şimdi bununla çık. Çık bundan. Hadi be.
Ya yapma.
Hadi ya.
Şimdi Baran abi senin şansına.
30 tane kaldı.
Üçü de senin şansına.
Hı.
Abi o elbise çıkar, öbür rapem benden.
Söz mü? Elit ama değil mi?
Söz. He elit.
Tamam.
Peşin para.
O ikisinden biri değil mi? Tek bir tanesi değil.
Aynen.
Tamam.
Sayılmaz. Baş sayılmaz.
Tamam. Başta kırmızı aslında ama neyse. <laughs>
O popülerlik.
Bir geçti yapayım mı?
Bak sonuncu gidiyor bak elit.
Evet bu son. Evet.
Kıyafetimi sayılmaz.
Abi sprey 48 tane sprey oldu. Sis 3 tane oldu. Hayır ya. <laughs>
Ha gitti.
Şimdi Baran.
Neyse şu AVM için ben şeyim
Aynen.
Aynen.
şu an.
Abi ama bayağı iyi.
AVM tamam. O çanta da tabii.
AVM tabii benim sayemde.
Çanta çok iyiydi.
Çanta.
Çanta.
Evet çanta.
Yarısından çoğu çıktı. Şu alt
Çanta çok iyi. Bak ben çıkar.
Bak bu çık. Dur seti giyelim mi abi? Şöyle. Şu kas da çıktı. Bu da çıktı.
Set güzel ya, giy ben.
Tava çıkmış mıydı?
zaten sesi giysene abi.
Klasik sandık.
Aha geldi bizim elbise.
Geldi.
Bunu ben botlarda çok görüyorum.
Bunu izleyiciler için aç.
Botlarda var.
Bunu izleyiciler için aç.
Tamam.
Aynen bunların hepsi izleyiciler. Kaç tane sandığımız var?
Bak bu kıyafet olsa güzel olur. Çok da güzel olmaz. <laughs> Şu Mosin de oldu. Oh istiyorum. Mosin'i de istiyorum.
Bilmiyorum.
Bu da olur. Bu da olur. Bu da, bu da, bu da. <laughs>
<laughs> Hepsi gelsin bence.
Yeter ki olsun yani.
Ve
Şu AK'yi sen çok istiyordun ha bak.
en önemlisi bu.
Aynen.
Bunu istiyoruz. Bunu
Altın M4 var da.
Çıkar mı sen? Bence çıkar. Çıkar ya buz diyarımız.
Altın M4 var da.
altın
Buz diyarı.
İzleyiciler çıkartacak bak. İzleyiciler çıkartacak sana.
buradan güzel şeyler çıkabilir ya. İnşallah. Bu neydi bu arada? Ha, tamam. Başlıyorum. Tekli var mı önce?
Hadi başlayalım.
4 tane tekli var. Anlatıyorum. Seç abi. 2, 3, 4.
Hmm.
İlk omuzlar.
Ha geçi yine komple geç.
Aynen onu. Yok aklımdaydı bu sefer ya. Evet. Hiçbir şey çıkmadı. <laughs>
Bir buz diyarı.
Ha. Toy kötü ama yoktu. <laughs>
Aynen.
Takarsın.
Arkadan müzik bug'a girdi. Hadi kıyafet gelecek mi acaba? Çorak topraklar kar 98 geldi.
Yukarıda 98 geldi.
98 abi.
Bir buz M4 çıkartırsak abi yeter.
Efsane olur ya.
Evet. Paraşüt kış yemekleri.
Evet.
Bunun arabasını istiyorum ben.
Aynen onun arabası güzel ya.
<laughs> Geldi.
Hadi be buz diyarını ver bakayım.
Gelmedi. Geldi.
Ver buz diyarını.
Ben senin can kurtaranın.
Allah be.
Bunların da vardı. Bu zaten var. Şöyle bir geceyi vuralım o zaman.
Bundan sonra da bir kere geçti abi.
Tamam. Aa, yok.
Aynen bir şey vermedi.
Yok bir şey gelmiyor. Ama şunu takalım.
Benim şansıma gelir bak. Çevir.
110 tane kaldı.
Buz geliyor mu?
Bari klasikten güzel bir şeyler var ya. O kadar sandık açtık, çok da bir şey çıkmadı.
Klasik zorluyor. Evet abi sen bir PUBG ara ya.
Aradım da meşgul çıktı.
Evet.
Ay.
Daha set verdi.
Evet. Bu.
Otantik maymun seti. Mehmet abi sende bunun başı mı vardı?
Aynen.
<laughs>
Evet.
Şapkayı da verdi.
Bunun bir de altı gelse.
Takarsın abi yaz günü.
Hadi bakayım. Abi ne oluyor böyle?
İzleyiciler için.
Deri çizmesi geldi izleyicilerimize. <laughs>
<laughs>
Ya abi.
Bu da iyi ya, izleyiciler sağ olsun.
Hadi artık ya. Hadi artık.
Hadi. Ha.
Ay bir kapatsana.
Bomboşluk diyor. Neyi?
Bundan sonra bir kapat. Bir totem vardı. Bu hala geçerli mi ya?
Kaç tane kaldı ki?
Hı.
Evet.
Döndüğü şeylerin çoğunda sürekli oluyor.
Aynen. Çok ilginç.
Bak abi. Aşağı doğru in.
60 tane kaldı.
Biraz daha in. Orada maymun kafasını taksana bir.
Bu tek geldi.
Aynen. Şimdi bir de buz diyarını al eline. Bir dene bir. Belki çıkar.
Bir gün böyle çıkarsa sana tantuni ısmarlayacağım.
<laughs>
Tantuni.
Kantine az olur be.
Çıkmazsa da döner.
<laughs> Hadi bakayım. Hadi.
Şuraya kadar boş geldi ya.
Dönerim geliyor mu?
Hadi. Ya nasıl bir şans ya PUBG?
Vardı.
Bu sefer çıkarsa bana kim döner ısmarlayacak? Bak bir şey çıktı. Hissettim bak.
Güzel.
Of. Abi.
500 sandıktan neredeyse hiçbir şey.
Bayağı iyi veriyor ya.
Asıl ana çıktı, gördün mü?
Ama bayağı bir gümüş para.
Ay! Abi. Abi.
Buz diyarı geldi.
<laughs> Abi.
Of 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 of.
Tamam.
Geldi.
Tamam abi tamam. Bak başka bir şey istemiyorum.
Tamam.
Ya Uaz olabilir aslında.
Tamam bırak.
Video buraya kadardı.
Bak.
Ya işte duydu bizi, duydu.
Buz diyarı.
Bak
Tamam.
Video buraya kadardı.
duydu bizi.
Tamam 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 tamam.
Kapatabiliriz.
Evet.
Of.
Evet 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 evet.
Bir AVM bir buz diyarı.
Ay bayağı iyi oldu bu arada.
Of.
Buz diyarı geldi.
Bayağı iyi oldu yani.
Gelmiyorsun hiçbir şey.
Bir janti çıkıyor. Bak bir şey çıktı.
Ne güzel oldu.
Bak.
Evet.
Aa bak çıktı.
Ah çıktı, baş çıktı. <laughs>
<laughs>
Ya bize buz diyarını verdi ya, gerisi boş ya.
Ya abi yapma yapma. Hadi artık.
Yapsın bırak yapsın ya. Pis yani.
O kadar emek sayesinde
Ya bir tane araba istiyorum abi ya. Hah, sonuncu.
Buz diyarını aldık biz ya, yeter ya.
olacaklar güzel oldu ya.
Ama çok şey istiyorsun sen de.
Ya bir tane araba ya. Bir tane ya.
Adam buz diyarını bile
Hadi benden sana bir
Hadi tamam hadi. Hadi.
şey yapmıyor ya.
tane destan.
Tamam araba hadi hadi.
Es geçiyor.
Hadi araba var.
Benden sana bir tane destan.
Ya dört tane oldu.
Hadi benden sana bir araba.
Dört tane oldu.
Hadi araba. Tamam al araba ya. Al. Yok.
Hah çıktı abi.
Abla istediğin araba olsun ya.
Hızlı hızlı geç yapıyorum o zaman.
Aynen.
İyi.
Abi şimdi birer atmamız yok mu?
Atarız atarız atarız.
Var ya var.
Aa!
Bir VS'miz yok mu bunun üstüne?
UC'yi harcadım.
Yok ya, direkt o zaman. Bir
Evet. Biz bundan kaç tane alabiliyoruz?
Bundan açacaksın değil mi abi?
Tabii hepsini aç hepsini.
Tekte açayım mı bu arada?
Yok hepsini direkt bas bence.
Hangisi abi?
İki tane tekli aç, diğerlerini şey yap.
Bence aynen. Bir tane aç şöyle.
Bir parça çık. Hadi bakalım. Bak tava çıktı.
Tavamız geldi. Güzel. Şu Kar 98 gelse nasıl olur?
<laughs> Efsane olur bak.
Harika olur. Hadi bu sefer de benim için. <laughs> Ay.
Oo.
Ay.
Ya, oo.
Ay.
Yani benim şansım oldu.
Bu güzel çıktı bak ha.
Baya. Ama kar 98 olsaydı daha da iyi olurdu.
Ama şunu bir kaysaydı güzel olurdu ben. <laughs>
Aynen aynen.
Kar 98 verseydi.